Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba sevgili dinleyicilerim. Allah'tan istemenin esrarı hususunda diğer bir konu ise yılmadan istemek. Duayı tekrarlarsanız Yüce Yaradan'la bağınızı sürekli korursunuz. Duanız gerçekleşirse bağınızı şükürle sürdürmeye devam edersiniz. Duayı aralıksız akan nehir gibi etkili kılan en büyük sırlardan birini açmak üzereyiz. Buna hazır mısınız şu an? Rahmet yağmurları düzenli yağmazsa nehirler sürekli akamaz. Hayat nehrinin sürekli huzur içinde akması düzenli duaların sürekli rahmet çekmesine bağlıdır. Duanın üzerinizdeki etkisini zirveye çıkaran, duayı sabah akşam, gece gündüz belli aralıklarla dile, akla, kalbe düşürmektir. Sürekli dua zamanla derin şuurunuza iner. Gün gelir vücudunuz kendiliğinden bütün hücrelerinizle ve her an aynı şeyi ister. Aklınız, kalbiniz, hayalleriniz, rüyanız, zevkiniz, ilginiz, eğlenceniz aynı şey olur. Duanın muhteşem bir büyüklüğe nasıl ulaşabileceğini görüyor musunuz? Dünyanın maddi zevkleri kalbinizin ihtiyaçlarını tam karşılayamaz. İnsanın dünyadaki her şeyinden koparılması ve yapayalnız göçüp gitmesi an meselesidir. Gerçek budur. Hayat bir gecenin derdi değil, bir ömrün hikayesidir. Gerçeği hisseden insan sonsuz sahibine döner. Çünkü Yüce Yaradan istediklerini yaratabilecek tek gerçek kudrettir. Her şey ona muhtaçtır. Yüksek insan hayatının hemen her anında yalnızlığını sadece Yüce Yaradan'la paylaşır. Tehlikeli bir şehirde gerçek bir koruyucuya muhtaçsanız ondan bir an ayrılmak istemezsiniz. Onun huzuruna yakın durmanın gerçeklerini ararsınız. Bir sultanın huzuruna gerekçesiz çıkamazsınız. Ya onu takdir edeceksiniz, ya bağlılığınızı dile getireceksiniz, ya da bir isteğinizi aktaracaksınız. Hele eğer o sultanın en çok önemsediği şey kendine bağlananlardan gelen isteklerse, milyarların başvurduğu o kapıya siz de sürekli başvurmak isteyeceksiniz. Allah, siz beni zikredin, anın ki ben de sizi anayım buyuran aziz Allah, dua yoluyla kendimizi her zaman huzurunda hissetmemizi istiyor. Kimse en değerli sanatının kendisinden uzaklaşmasını istemez. Bir kitap yazmışsınız.
Çalınıp başkasının adıyla yayınlanmasına razı olmazsınız. Şiirinizin sadece sizin adınızla bilinmesini kabul edebilirsiniz. İnsan ile yaratıcı arasındaki ilişki buna benzer. Evrenin sahibi bize olan sevgisini gözlerimize, kulaklarımıza, dillerimize, burunlarımıza ve tenimize hitap eden bin bir çeşit maddi ikramıyla gösteriyor. Sonra da bize içten duygular vererek kalbimizi coşturuyor. Bize verdiği eşler, evlatlar, akrabalar ve arkadaşlar ikramlarını zenginleştiriyor. Allah bu denli sevdiği insanın kendisinden uzaklaşmasına neden izin versin? Muhteşem Evren kitabının yazarı yazdığı doğa yasalarının Tanrı yerine konulmasına neden onaylasın? Yüce Yaradan şöyle buyurmuştur. Senden önceki ümmetlere de biz peygamberler gönderdik ve onları olur ki yalvarıp dua ederler diye darlıklara ve zorluklara uğrattık. Bu ayet Allah'tan uzaklaşıp şeytana yönelenlerin dertlere düşürüldüğünü bildiriyor. Demek oluyor ki Allah'tan istemeyi unutmak, Allah'a olan ihtiyacımızı unutmaktır. Evrenin hakiminden kopmaktır. İşte o zaman Allah bizi felakete gidişten geri döndürmeyi dilerse sarsarak uyandırır, hastalık verir, fakirlik verir, ayrılık verir, bir takım sıkıntılar verir. Eğer refah ve esenlik içindeyken de şefkatli sahibimize şiddetli ihtiyacımızı unutmasaydık, musibetlere uyandırılmamız gerekmezdi. Amacımızdan kolaylıkla sapabiliyoruz. Sabrı, sorumluluğu, sevgiyi, şükrü unutabiliyoruz. Her sapmada Yüce Yaradan'dan gelen bir uyarı bizi düzeltmek istiyor. Bu yüzden hayatımızda iniş çıkışlar yaşıyoruz. Mutlu bir devremizi üzüntülü bir devremiz takip ediyor. Kazandığımız günleri kaybettiğimiz günler izliyor. Yüce Mevlamız şöyle buyuruyor. Biz mutlaka sizi biraz korkuyla, biraz açlıkla yahut mala, cana ve ürünlere gelecek noksanlıkla deneriz. Yüce Yaradan ihtiyaçlarımızı periyodik yaratarak sürekleştirir, devam ettirir. Böylece kalbimizi merhametine bağlar. Açlığı, susuzluğu, sevme ve sevilme ihtiyacını sürekli yaratır. Dünyada bir kere yemekle ve içmekle sonsuza değin doymuyoruz. Bir kere sağlıklı olmamız her zaman sağlıklı olacağımız anlamına gelmiyor. Dostlarımıza kavuşturulmamız hiç ayrılmayacağımızın anlamını göstermiyor. Allah her lütfunun içine başka bir lütfunun arzusunu koyar.
Örneğin yaz mevsimini bize sevdirir ama ısıyı biraz arttırarak bize serinliği arzulatır. Ardından kışın serinliğini şiddetlendirerek bize yazın sıcaklığını hissettirir. Sonra da fani dünyada doyumsuz tuttuğu kalbimize baki cenneti arzulatır. Sonra da fani dünyada doyumsuz tuttuğu kalbimize baki cenneti arzulatır. İnsan ne evlenip durmakla, ne çılgınlar gibi yiyip içmekle, ne dünyanın en eğlenceli müziklerini dinlemekle gerçek tatmine ulaşabilir. İnsan kalbine bütün dünyayı doldursanız o kalp yine aç kalır. Çünkü Yüce Yaradan bizden bir de sonsuzluğu, cenneti ve öteki gizli mekanları arzulamamızı istiyor. Bu yüzden istemek kesilemez, son bulamaz. Ona her öğünün yemeği gibi muhtacız. Fakirlikten şikayet eden bir dosta hangi cümlelerle dua ettiğini sordum. Söyleyecek cümle bulamayınca Allah halimi görmüyor mu, bilmiyor mu dedi. Elbette Allah halimizi biliyor. Fakat bir kedi bile acıktığında miyavlayarak sahibinden yiyecek istiyor. Sonsuzluğun sahibinden muhtaç bir gönülle istemek gururumuza mı dokunuyor? Hastalıklar, aşağılanmalar, okul kapısından geri çevrilmeler büyük hayat sınavının sorularıdır. Hayat sınavını kazanmak, hayat okulundan imanla ve ahlakla mezun olmaktır. Hayattan yediğimiz her sille kalbimizi aziz olan Allah'ın kapısına koşturur. Yüksek yürek, Yüce Yaradan'ın kapısına iyi günde de koşan yürektir. Şu halde hadiste rivayet edildiği gibi sıkıntı ve üzüntü anında isteklerinin kabul edilmesini isteyen genişlik zamanında Allah'a çok dua etsin. Dualarımızı sabah, öğlen, akşam, her zaman, gece ve her fırsatta tekrarlayabiliriz. Unutmamak için onları bir kağıda yazabilir ve sabah akşam hafızamıza kazınıncaya kadar yüzlerce ve binlerce kez okuyabiliriz. Allah bizlere gerçek manada, gerçek sonsuzluğu istemede Allah bize dualarımızda yardım etsin. Gerçek manada dua etmemize yardım etsin. Allah'a emanet olun. Esenlikle kalın.